Ne diyorlardı? Her kimse yok efendim doğarken şeytanın kulu olarak doğarmış. Haşa. Haşa haşa, daha da ileriye gidiyorlar. Peygamberler de öyle doğmuş. Bu sözü iddia eden İlm-i ledün sahibi haşa değildir. Bu ancak şeytanın ilmini tahsil etmiş kimselerin sözüdür. Şeytanın telkinatının, vesvesesinin, ihvasının sözüdür. Onun adımlarını takip etmenin neticesidir. Sureti haktan aldatmasının semeresidir. Bu aldanış çok büyük bir haserattır. Neticesi de ciddi bir hüsrandır. Neden? Kendini aldatmakla beraber hak ve sureti hak ile Allah namına ve peygamber namına ümmeti Muhammed'in yolunu kesip, itikat ve akidesiyle oynayıp, ebedi cehenneme sürükleyip, rıza-i ilahiyeden kopmasına, Mevla Teala'nın da olan arasındaki duruma bu şeyi, bu fitneyi sokarak da Allah'tan dur olup uzak düşmesine sebep olmakla beraber bunun haseratı ve hüsranı çok daha ciddi ve elim olsa gerektir. Efendiler, hak namına konuşurken eğer nefsi emmarenden kurtulmadıysan, mutlaka yaptığın sözün, konuştuğun sözün içerisine nefsinden bir şeyler karıştırırsın. Varlığından, terk-i hestinden kurtulmadıysan, dünya sevdasından kurtulmadıysan, cennetin suretine talip olmaktan daha kurtulmadıysan, keşif ve küşüfata önem verip de daha bunlardan kurtulmadıysan, hiçbir bedelsiz ve rıza ilahi isteyen bir hal üzere değil, sen o zaman mutlaka sen nefs-i emmarenden, nefsinden ve şeytanın sözlerinden sözlerine söz katacaksın. Hakka batılı karıştırıp da insanlara sofra içerisinde yemek ne kadar güzel bir şeydir değil mi? Ama içerisine zehir girdi mi insanı helak eder.
Az önce bir yemek yedik. Bunun içerisine bir damla, bir atı dahi devirecek kuvvette bir zehri kat. Yemek ayrı yemek, görüntü ayrı görüntü, lezzet ayrı lezzet, koku ayrı koku. Fakat o bir damla zehir insana helak eder. İşte sözlerin, amelin çirkinliği, tehlikesi, insanın Allah ile arasına girip de dur olmasına, yol kesicili olmasına sebep, işte sözler de bu zehirden daha şiddetli, daha beterdir. Çünkü birisi belki senin yemeğine bir damla zehir kor, seni öldürür. İman üzereysen şehit olursun. Kurtulursun. Enbiyaların, evliyaların, büyük kimselerin makamı nasıl ki yüksekse, şehitlerin de makamı, sırf Allah rızası için birbirini sevenlerin makamı da Allah indinde yüksektir. Birçok kimsenin gıpta edeceği, imreneceği kimselerin makamıdır bu makam. Evet, bir damla zehirden belki zehirlenir ölürsün ama akide ve itikat zehri bir tabak içerisinde nefis bir etli yemeğin, sebzeli yemeğin, çirikli yemeğin içerisinde konmuş zehir gibidir. İnsanın kalbini öldürür, ufkunu daraltır, istikametten alıkor, şeytana uydurur ve saptırır. Hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Doğan her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Demek ki onu hani diyor ya hadisin devamında, anası babası Yahudi Nasrani ise veyahut da ateşperest putperest ise onu öyle yapar. Bakın buraya dikkat edelim. Evet, burası zahiri bir ifadedir. Batıni ifade şöyle: nefsin henüz Nasrani'nin haçı üzere ise, bekar olanları söylemiyorum. Analarına babalarına mutlaka muhabbet edecekler, itaat edecekler. Evli olanlara söylüyorum. Evet, onların da anneleri babaları sağ. Bizde şöyle bir şey var. Hep dönerler, derler ki, bak ben senin babanım, ben senin annenim, süt hakkım var, şu hakkım var, amenna, baş tacı.
Neticede senin de üstünde bir süt hakkı yok mu? Senin üstünde Allah'ın hakkı yok mu? Neticede senin de dünyaya gelmene sebep olanın üstünde bir süt hakkı yok mu? Onun da, onun da, onun da. Hepsinin üstünde bir hak var değil mi? E ne oldu? İki tel sakalımız ağardı, üç tane evlat sahibi olduk diye Allah'ın hakkının üstünde tutuyoruz kendi hakkımızı. Nefsinin haçını kır. Baba da olsa nefsin haçını kıracağız. Ben de evlat sahibiyim. Evladıma nefsimin içindeki haç ile yaklaşırsam hatalıyım. Onun istikametini bozacak, akidesini, itikadını, inanışını suret altından göstererek de aldatacaksan ben de hatalıyım. Nefsim daha nefsi Nasrani üzere, nefsi Yahudi üzere, nefsi ateşperest üzere. Demek ki kurban, sureten ben İslam'ım demek yetmiyor. Bunu gönlünle bu İslam'ın hakikatini anlayıp da o hakikati evladına vereceksin, zerk edeceksin. Evet, her kimse doğarken İslam fıtratı üzere doğar, samimi doğar. Fakat bunu çevre, kötü arkadaş, işte anası babası Yahudi Nasrani ise zahiren böyle. Ne yapar? Daire-i İslam'dan çıkarır.